Selam arkadaşlar. Şu anda yepyeni çok güzel bir yerdeyim. Burası arkadaşlar çok güzel ormanlı bir yer. Burada arkadaşlar kayalar var. Bu kayaların üstünde de bir kapama bir taş var. Ve biraz daha ileride büyük bir kaya ve altında tuzaklı yerler var arkadaşlar. Onları size göstermek için buraya geldim. Daha önceden şu bölgeyi göstermiştim. Ama şuraları göstermemiştim arkadaşlar. Burası gördüğünüz gibi oyulan bir yer. Ve bu bir kasa, açılmış bir müjdelik yeri olabilir. Ve şu karşıda bir kapama taş var. Orayı size göstereyim. Daha sonra da tuzaklı olan yere götüreyim arkadaşlar sizi. Burası kapama taş dediğim yer. Bakın arkadaşlar. Çok dikkat ederseniz sonradan ilave edilmiş bir yer gibi. Ve etrafında da murç izleri de var. Ama burası bir sonradan üstüne kapatılmış bir yer gibi. Etrafını göstereyim, sağını solunu göstereyim. Buralarda başka bir şeyler var mı etrafında? Burası bizim kapama taşımız arkadaşlar. Sonradan buraya ilave edilmiş gibi ve kapalı. Altına bakalım. Ve karşıda bir büyük kaya var. Bunu daha önceleri öbür videolarımda göstermiştim arkadaşlar. Ve burayı tekrar bir göstereyim. Ortalama yedi sekiz sene önce çektiğim bir video vardı burada ve yine yolum düştü. Bakalım eski işaretler duruyor mu? Birlikte gezelim. Kayamız burasıydı arkadaşlar. Ve altında bir kesik taş vardı. Ona bakalım. Evet, kesik taşımız daha yerinde duruyor. Hemen yanına gidelim.
Bakın arkadaşlar. Ve asıl kayamız. Hemen yanına yanaşalım. Dikkat çeken yerleri göstermeye çalışayım arkadaşlar. Bakın şuralar hep kapalı. Sonradan sıvanmış gibi. Ve hemen şu yan taraflarına bakalım. Tam ortada arkadaşlar bir tane oyma var. Hemen bir oyma da alt tarafında ve üstteki dikkatimi çeken çizikleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar çok eskide insan eliyle yapılmış yerler. Ve ortada bir oyma var. Gezelim bakalım. Daha neler görebileceğiz. Şu güzelim ormanı göstereyim size. Artık sonbahar aylarındayız. Ve oymalarımız kayanın ortasında. Hemen şuradaki oymaları da göstereyim yakından. Tabi buralar arkadaşlar oyma, müjdelik. Buraların içinde bir şeyler varsa bile zamanla alınmıştır. Gezelim bakalım hemen. Şu asıl göstermek istediğim yeri de göstereyim. Bakın arkadaşlar. Burası çok büyük, devasa bir yer. Sonradan kapatılmış bir yer. Yandan baktığınızda daha güzel ve net gözüküyor. Bakın öyle. Ortasında yapışan yerlerinde Horasan harçları var arkadaşlar. Hemen göstermeye çalışayım. Bakın arkadaşlar. Hemen içinde Horasan harçları var. Burası çok büyük bir taş yığıntısı ve kapalı bir yer.
Evet, şu ortadaki çiziyi görüyorsunuz. Onlar da hepsi burç izleri arkadaşlar. Çıkalım bakalım. Burası da bir kapalı yer ama ortasında çok burç izleri var. Bunun da üstü kapalı gibi. Şuradan çıkalım bakalım. Evet. Tuzaklı yer dediğim burasıydı arkadaşlar. Bunu dediğim gibi arkadaşlar üç dört sene önce buranın bir videosunu daha çekmiştim. Ve yine yolum düştü. Buraları tekrar bir göreyim elleyen olmuş mu diye. Gerçekten çok tehlikeli, tuzaklı. Bakın hemen şurada durayım ben. Göstermeye çalışayım şöyle. Çok da büyük bir rüzgar var. Arkadaşlar altı hala aynı duruyor. Ki yine küçük bir taşla duruyor. Evet, hemen arka tarafına bir tekrar bir göz atalım ve gidelim. Çünkü hava çok bozdu. Evet, yolumuza devam edelim. Evet. Çok güzel bir bölge arkadaşlar burası. Bu bölge Antalya ile Mersin arasında bir yer. Tabii mevkisini söylemiyorum. Hemen şurada bir yer daha var. Orayı da göstereyim sizlere. Şöyle dikkat çeken bir taş.
Bunların çoğu üstünde işaretler var arkadaşlar. Evet. Yolumuza devam edelim bakalım. Şu anda arkadaşlar bulunduğum ile dört yüz beş yüz kilometre bir uzaklıktayım. Ve akşama e, durduğum yere gitmek için yola çıkacağım. Bu videomu da burada bitiriyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Arkadaşlar destek olmayı unutmayın. Destek olursanız bu gibi videolar devam edecek. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.